Poyraz Poyraz, bak bak bak.
Şimdi
Şimdi bir şey isteyeceğim senden. Baypenguen'e bir dışarıda bağırarak like isteyebilir misin şu an? Bunun videonun başına koyacağım, hadi.
kanka onu yaparım ama <laughs> çok utanırım ya. Bay Penguen'e abone olun. <laughs>
Komik mi lan şizofren manyak? Ne kendi kendine gülüyorsun?
Şu an ben açıyorum. Bekle. AFK.
Aha, adam gitti ya, yalnız kaldım. Arkadaşlar hayat gerçekten çok zor. 1000 abonesindir ama videoların 70 izleniyordur. Kanka selam. Ya da sana bulaşmayacağım, sen git. Senin yaşamana izin. Abi sana da bulaşmıyorum, sen de git. Arkadaşlar ben barışçıl bir insanım lütfen. Oğlum Poyraz nereye gittin lan, yalnız kaldım. A Oo, MLG'ye gel kardeşim. Su makrosu. Yılan ol abine. Anan. Böyle MLG'yi s**eyim, olmadı dur. Kanka tamam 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 tamam, temiz temiz temiz.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Gel buraya elmas adam. Öldün sen. Sen ağlıyorsun. Ananın. Aga lan sanma, hayır. A, a, a. Kardeşim. Yavşak ya. Poyraz 2 saatten beri gelmemiştir ve canım sıkılıyordur. Ama bu eğlenmeme engel değil.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi.
Lan kodumun Poyraz'ı geri gel.
Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Tamam abi, tamam, bu kadar bokunu çıkarmak yeter. Abi o bloğu koyanım var ya, göt koyayım ben. Bak beni kötü kötü konuşturuyorsunuz. Başarılı bir şekilde buradan kurtulduk. Sıra adam öldürme vakti arkadaşlar. Kanka dur. Aa, ölüyorum. Ya bir tane golden apple. Böyle Allah'ını kavuşursun işte. Selam. Aa, yandım. Yaktım. Pushed. Poyraz videoya gelene kadar herhalde videoyu bitireceğim ben. Oğlum yani şimdi tek başıma ne yapacağımı da bilmiyorum. Poyraz geri gel aslanım. Seni çağıran kafamı sikeyim ya. Abi şu karşıya bir speed bir rejim yapabilir miyim ben? Yapamazmışım arkadaşlar, bunu fark ettim. Ananı avradını.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun manyak çocuk ya. Hop.
Ananı sikeyim.
Uçtun kardeşim. Makro aynen kardeşim.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി.
Dur makroyu açık bıraktım, dur. Dur. Makro açık. Gençler kusura bakmayın, makro linkini videonun altına bulabilirsiniz. Nereye gidiyorsun oğlum, buradayım. Gençler dur dur. Aa, makrom çalışmadı. Fuck you. Hop harekete gel harekete. Nerede lan bu gri? Aa, lan. Gri.
O lan yetem kırıldı. Kim kırdı lan beni? Oğlum Poyraz hala gelmedi bu arada. Aha geldi. Poyraz.
Alo. <laughs> Amına koyayım. İnternet olmuyor.
Ananı sikeyim hayat. Geliyor. Aha geldi. Push. Gel buraya gel. Öldün. Sen ağlıyorsun. Gel. Anam. GG. Abi ben bu adamı nasıl kesebilirim? Bu adam elmas olmuş, elmas. Biraz çıktı şuraya, Allah'ına kavuşturayım senin. Ananı avradınız. A mavi senin Poyraz.
Aşağı. Efendim. Efendim.
Aklına sokayım mı?
Neyi?
Yarım <laughs> tövbe tövbe. <laughs> Konuşturuyorsun beni videoda ya.
<laughs>
Kardeşim sen bir tek ağlıyor mu? Bana böyle geldi. Ne gireyim Poyraz? Hadi sen karar ver. Skywars mı Bedwars mı? Bir dakika Poyraz, Poyraz bir dakika.
Bak.
Her şeyden daha önemli bir konumuz var şu an, ne biliyor musun? Arkanda kuş mu var cikcikleyip duruyor sabahtan beri?
Oğlum onu nasıl duyuyorsun lan? <laughs>
Kardeşim ben elfim, her şeyi duyabiliyorum.
Evet kuş var ama arkamda değil.
Nerede?
Bir oda ötemde.
Bedwars mı Skywars mı? Karar.
Bu çok uzun bir karar gerektiren bir şey. Bekle. Tamam. Buldum. Egg Wars gir. Ben gelemiyorum, benim internetim yok. Sadece mobil veriyle Discord'da hayatta kalabiliyorum. Şu an şey gibi düşün. Ben hani böyle sağında solunda melekler olur ya. Ben şu an oyum. Sen de oyun oynarken konuşuyorum.
Ses veriyorsun arkadan değil mi?
Evet.
Bir dakika Poyraz. Poyraz. Poyraz dua eder misin bana?
Tamam ediyorum, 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 ediyorum. Allahümme salli Allah ve ve bismillah.
Ölmedim lan harbiden. <laughs> Bir daha dua et. Dua et, dua et.
Tövbe tövbe.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Allahümme bismillah.
<laughs> Çarpılacağız lan dur. O oğlum ölmedim lan. Oğlum iki tane adam kesti. Dua etmeye devam et çabuk.
Ne yapıyorsun bunu koyayım biz ya?
Allah'ım lütfen günah yazma. Sen bu öldü bir dakika. Oha oha makro açtı lan adam birden. Adam geliyor ama bir daha dua edebilirsin hani.
Ha. Tamam.
Oh buna makro büyük ihtimal. Oh.
Makrosu kesilecek şimdi 3 2 1.
Oğlum dua edince ben niye sürekli adamlara rekt atıyorum bu arada Poyraz?
Dualarım kutsaldır.
Dua et, adam geliyor. Adamla karşı karşıyayız şu an. Dua et. Dua et.
Tamam ediyorum, ediyorum. Allahümme salli ala amına koyayım.
Oğlum adam dokunamadı. Poyraz sende bir şeyler var bugün kardeşim. Bana fuck yazdı.
Düşün yani kardeşim.
Sana fuck you lan. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve bu videonun da son sözü sen aglıyon.
I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging at the passenger side Of his best friend's ride, trying to holler at me. I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging at the passenger side.